Merhaba, ben Artex. Bu içerikte ikinci Fallout üç içeriğiyle karşınızdayım. En son e, karakterimizi oluşturmuştuk ve e, bir okul gibi bir mekana gelmiştik. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. E S C bas. Evet. Hangisi bizim şeyimiz, sandalyemiz hangisi? Diyorum. Şöyle oturalım. Burası dolu. Hadi en öne ben oturayım.
Go ahead and take a seat so we can start.
Tamam, oturdum en öne.
Back off.
Ne diyorsun lan? mister Broach.
As soon as everyone... Well, now that everyone has managed to find the classroom, we can finally get started.
Yerlerinizi alın.
No talking, and keep your eyes to yourselves. <laughs> Yes, I'm talking to you, Mister Deloria.
Kim güldü lan?
Sure thing, Mister Brutch. Unless anyone else has an insightful comment, let's get started.
Kafayı da tam çeviremiyoruz.
Question one. A frenzied vault scientist runs up to you and yells, I'm going to put my quantum harmonizer in your photonic resonation chamber. What's your response?
Ne biçim soru oğlum bu? Ee, birinci soru, bağıran çılgın bir yana gittiğin zaman bağırarak şöyle der. Koymaya gidiyorum. Ne olurdu? Hmm. Şunu diyelim.
Question two.
Bir soru, klinikte bir stajyer olarak çalışırken ayağında bir garip bir enjeksiyon olan
While working as an intern in the clinic, a patient with a strange infection in his foot stumbles through the door. The infection is spreading at an alarming rate, but the doctor stepped out for a while. What do you do?
ne bileyim oğlum ben. Ee, evet, bunu diyorum.
Question three. You discover a young boy lost in the lower levels of the vault.
Yani kaç tane soru soracağım daha?
He's hungry and frightened, but also appears to be in possession of stolen property. What do you do?
Küçük bir çocuğa oğlu suyunu kayıp açık unutmuş bir şekilde buldun. Sana eline çalıntı bir mal ne yapardın? Şu söylerdim. El koyar, çantamı alırdım onu kaderini terk etmeyi. Ee, evet, bunu yapardım.
Question four. Congratulations. You've made one of the Vault one oh one baseball teams. Which position do you prefer?
Hmm. Bunu diyorum ulan.
Question five. Your grandmother invites you to tea, but you're surprised when she gives you a pistol and orders you Kill another vault resident.
Ee,
What do you do?
Hı. Aynen bunu derdim.
Question six. Old Mister Abernathy has locked himself in his quarters again, and you've been ordered to get him out. How do you proceed?
Ee, evet bunu yapardım.
Question seven. Oh no, you've been exposed to radiation, and a mutated hand has grown out of your stomach.
Picklock. Maymuncuk falan.
Treatment.
Oh hayır, radyasyona maruz kalmıyorum. Nasıl uğramış bir el midenden dışarı uzadı. Onu alırdım.
Question eight.
Her ne boksa.
A fellow Vault one oh one resident is in possession of Grognak the Barbarian comic book, issue number one.
Daha kaç tane soru soracağım hocam? Hadi ya.
You want it. What's the best way to obtain it?
Ee, çizgi romanın sayısı var. Aynen bunu yapardım.
Question nine. You decide it would be fun to play a prank on your father. You enter his private restroom when no one's looking and...
Ee, ee, bunu yapardım herhalde.
Question ten. Who is indisputable Vault one oh one? He who shelters us from the harshness of the atomic wasteland, and to whom we owe everything we have, including our lives.
What? Üçü diyorum.
Pencils down, people. That's it. The infamous goat.
Hele şükür bitti.
I'm sure most of you didn't find it so bad. Others, well, there are always openings in the maintenance department. Don't forget to hand in your test before you leave. You don't want to know what happens to people who fail the goat. You can have the rest of the day off to celebrate or to pray, as the situation warrants.
Hadi size kolay gelsin. Bitti mi? Ne oluyor oğlum?
Here you are, Mister Brotch. I hope I did okay.
Nothing for you to worry about, Miss Almodovar. Let's see. Very well done. Looks like it's the supervisory track for you.
Tam boş konuşma ya.
Thanks.
Well, well. Hip boy programmer, eh?
Ha!
Bunu diyorum.
Closer to reality than you might think.
Tamam ya.
Listen, I was just as obnoxious at your age.
Ya hoca mısın nesin, ne boş yaptın be.
I didn't take the goat seriously, and look where I ended up. Just between you and me, the whole test is a joke. If you don't like the results, I can make your goat come out any way you want. Just let me.
Kalsın hocam, kalsın. Bir boka ihtiyacım yok. Nasıl oluyor lan? Buralar niye İngilizce şimdi onu... Tamam bitti, hadi salın beni artık da dışarı çıkayım şeyden. Sınıftan çık, emredersin.
Back off.
Sus lan.
Come on, Freddy, finish up already.
Şurada bir kayıt al. Olur olmaz.
Go, see you tomorrow.
Aha.
I'm done.
Ne oluyor lan?
That
<clears throat> üç yıl sonra. on altı yıl daha değil mi az öncesi yaşımız, şimdi reşit olduk.
Wake up! Come on, wake up!
Ne oldu lan? Merhaba.
Come on! You've got...
Tamam uyandım. Sorun ne?
You've got to get out of here. Your dad is gone, and my father's men are looking for you. He's left the vault.
He.
I don't know how, but he's gone, and my father, he's kind of gone crazy.
Senin baban niye?
I thought so too, but it's true. He's gone, and Jonas is dead, and now they're looking for you.
Babam niye kaçsın siz? Ben harbi ha.
My father's men think Jonas helped your dad escape. They caught him and brought him to my dad's office, and they...
Ee?
Oh my...
<clears throat>
Yeah, don't worry about me.
İyi misin?
I'm just sorry you had to find out like this. I know, but we've got to go now.
Ee?
My father's men will be here any minute.
Tamam sus. Nereye gideceğim?
I'm sorry, but I think you'll have to follow your dad. You'll have to escape from the vault. Listen, maybe it isn't any of my business, but didn't your dad tell you that he was leaving?
Hmm. Evet bilmiyordum.
Oh, I'm sorry.
<clears throat>
I'm sure he had his reasons. But it doesn't matter.
O kim lan?
I can help you escape. I have my own plan.
Yani nasıl?
Listen, there's a secret tunnel that leads directly from my father's office to the exit. You'll have to hack the computer in his office to open it.
Ee,
Use these to get into his office. That's how I always get in.
hı. Hikaye eklendi. Kaçış. Ee, karışıkken neden normal yoldan çıkamıyorum? Ee, bu tünelin korumanı sana düşündüren nedir?
Oh, one more thing.
Kaçalım.
I stole my father's pistol. I hope you won't need it, but you'd better take it just in case.
Eyvallah bacım.
Okay, I'll try to meet you at the exit.
Evet.
Watch out for security. Good luck!
Şuradaki sopayı da ben alsam olur mu?
I'll meet you at the vault door if I can, but don't wait for me.
Şunu al. Sopayı da al. Şunu da al. Hepsini. Hepsini al. E. Kaydet.
There he is. Hold it right there.
As yürü git.
More roaches. There's more where that came from.
Dur lan. Ee, obje. Silahlar. Bunu bir al.
Get it off me.
Hı. Böcek mi öldürdü la seni? Headshot ketçap. Burası mı? Yok.
You gotta help me! My mom's trapped in there with the rad roaches!
Evet.
Please, I know I've always been a jerk towards you. I know it. But you can't walk away and let her die just because I was an asshole. Please, I'm begging you.
Evet.
Sure, I, I don't care why. Just get her out of there.
Ya başka... Of. Bu ne bir salak bir iş. An, öldü kadın, öldü öldü.
Butchie, help me!
Geldik be kadın.
Ow, that hurts!
Daha var mı? Var. Oldu mu lan? Bunu vodka al.
We did it! My mom's gonna be okay. You're the best friend I've ever had, man.
He he.
Hey, I know it isn't much, but I want you to have my Tunnel Snake's jacket. Go ahead, take it.
Eyvallah, o da olur. Kıyafet.
Ee, bunu giy artık. Çünkü burada kalmayacağız. Bu sığınakta, yüz bir numaralı sığınakta vodkayı da al. Kafa yapar mı bilemiyorum ama şifonyer nereye salla, hep E S C basıyorum. Bunu da al. Aa, bir şeyler var. Kırmızı kırmızı. Ee, böcekmiş. Birisi var orada.
Oh, you're lucky it was me who found you. The others won't be so forgiving. I don't know what you're up to, and I, I don't want to know. Just, just clear out of here, and I'll pretend I never saw you. It's a real shame it's come to this. I can't believe what they did to Jonas. But you're a good kid. You didn't do anything to deserve this.
Evet.
Go find your dad if you can.
Tamam, bulacağım. Sağ olun.
There's no more
Ne oluyor lan? Andy. Ya of, uğraşamam sizle. Aç.
We should just go back to our quarters.
It's our only chance, don't you see? We're getting out of here, just like the doctor.
Bunlar düşman mı yok?
I'm not gonna let anyone stop us.
Ee,
It's me.
Tom! Be careful!
niye lan?
Tom!
Yok, bunlar bu, burası değil. Burası da değil. Hay ebenizin. Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Böcekler var yine.
You! This is your fault. You and your stupid father.
Boşa mermi harcayamam zaten. Kıt kanaat mermi var.
Told you, I don't know
I knew you'd turn up sooner or later.
Lan nereden gideceğiz? Şu haritaya bir bak.
That's it. That's
Harita. World map.
it. There he is. Oh!
Siktir lan oradan.
Look out!
Lan dur. Adamlar ölmüyor Rıza. Aha, mermi bitti, dur. Sıçtım. Silahlar, beyzbol sopası. Ya of, bırak.
Blood! Ah!
Buradan mı? Kapat şimdi şeyi meyi. Öleceğiz lan, öleceğiz. Hay ananızın. Al. Polis jopu. İyi, bunlar zırh. Bunlar işe yarar hocam. Aa bunu. Hmm, dur bakayım. At. At. Tamam. Artık bir dışarı çıksak diyorum. Nasıl olur? Bunda bir şey yok. Çıksana birader. Hay memurum mekine.
You like that?
Ne beğeneceğim lan dangalak. Lan. Dur ya. At. Nereden gideceğiz lan? İlla kaçacağız. Bu arada tek de açtım lan. Nereye gideceğiz? İngilizce tümüne erişmek için bilgisayarı kullan. Oo. Al bunların hepsini aldım. Şifre güzel. <clears throat> Yönetici olarak giriş yapın. Okey. Girdik şifreyi. Ee, yönetici güvenlik dosyalarını siktir et şimdi onu bunu. Tünelini aç. Açılıyor. Tamamlanan erişmek için bilgisayarın vault'un kapısını aç. Tamam. Açsana birader. E mi? Açtık mı? Hani? Oha lan. Gizli şeye bak anasını satayım. Adam tam üstünde oturuyormuş. Koş. Şu tabancayı bir alayım da ben elime. Hatta bu daha güçlü ama. yüz sekiz güzel. Ölsene lan. Ara.
beş, iki radyasyon, beş şey. Boş ver o zaman bunu. Çıkalım artık şu yerden ya. Ha, otomatik kayıt. Hmm, nereye? Düğmeye bas. Artık bir temiz hava alma vakti geldi. Bence. Şu deme kapı. Aç bakayım.
He's opening the vault door. Get the overseer. We need this door open now.
Oh my god. You actually opened it.
Açarım lan tabi. Bunlar kim anasını satayım. Açıldı. Hadi. Temiz hava almaya gidiyoruz. Allah size kolay gelsin. Ben kaçar. Temiz hava almaya. Pek de temiz sayılmaz da. İşte. Yine de şeyin içinden iyidir. Ee, sonsuza kadar çıkmadan önce karın gözden geçirme isteyebilirsiniz. Ee, siktir et ya. Evet, yıllardır güneş ışığını görmüyoruz tabi. Biraz ses mi açık? Bana mı öyle geldi? Ana ses falan yok. İyi sayılır. Yıllar sonra güneşi gördük. iki yüz T P iyi. Hikaye tamamlandı. Kaçış. Şurada bir kaydet. Seviye atladık. Güzel. Hmm, bu olsun. Bu olsun. Ee, bunlar niye İngilizce yalnız? Ee, Snake falan. Bu olsun. Buna üç tane ver. Buna da dört tane ver. Ee, buna da iki tane de kalsın. Hepsini harcamak mı zorundayım? O zaman bu olsun. Ee, babasının oğlu. Babama benzeyeyim ben ya. Evet. A. Şey açma. Dur bir dakika, onu şöyle düzelteceğiz. Heh. Şimdi oldu. Galaksinin radyo sinyal bulunmuş. Okey, tamam. Into şey pit, the pit, the pit, the local flavor.
Aç bakayım çantayı. Silahlar. Bunu al da bu tüfek olduğu için uzağa gider daha fazla. Bundan bir şey şey yapamıyoruz. Tamam sus. Tamam lan. Habere de şey geliyor, görev geliyor. Kaydet bir daha. Biraz da dışarıda takılalım, sonra ben içeriği bitireceğim. Market arabası. Ee, şimdi ne bizim işimiz? Özet. Bilgi. Hikayeler. Ayak izlerini takip eden yakındaki Megaton. Şimdi babanın soruştur, tamam. Gidelim şimdi ona biz. Yürü. Tamam lan, tamam tamam. Zaten çevirmemiş adamlar bu kısımları. Her yer kayamaya <clears throat> kaynıyor. Burası mı? Hop birader. Siz buna lan. İki başlı şey.
Why don't you look where you're going?
Hey there.
Merhaba. Tamam siz hayırdır la burada?
Hey. Welcome, sir or madam, to Crazy Wolfgang's Traveling Junk Store, the depot of detritus, the shop of...
Tamam.
Now, what odds and ends can I, the...
Alışveriş için buradayım.
Nothing but the highest quality leftovers, junk, and crap.
Burada metali siktir et. Şunları al. Bunlar önemli. Ee, yalnız bizde para var mı? Bizde para yok ki. Bunları ver. Bizde zerre para yok. X. Tamam, kolay gelsin. İlla şuna basacağız ha.
See?
Bir bakayım gerçekten param yok mu benim? Sıfır kapak, aynen, para yok hiç. Sen nesin la böyle?
Have yourself a nice visit, partner.
Eyvallah.
Thirsty, partner.
Şöyle silah koy da.
Bye.
Kapı aç Megaton.
I'll be damned. Another newcomer.
Merhaba. Burası bir sığınak gibi bir yer.
Name's Lucas Sims, town sheriff, and mayor too, when the need arises.
Evet, yıldızından anladığım üzere.
Friendly and well-mannered.
Memnun oldum.
I think we're gonna get along just fine.
Evet.
You treat my people nice, and you're welcome to stay as long as you'd like.
Eyvallah. Eyvallah. Ee, tamam, mesaj alındı.
I'm glad we understand each other.
Ben de dostum.
Now, is there something I can help you with?
Var var. Ben babamı arıyorum da. Onu gördün mü buralarda?
Nope. Sorry.
<clears throat>
I got enough fires to put out in this place that I don't have time to keep tabs on every visitor. I'd ask around town.
Doğrudur. Önergeli kullanmalıyım. <laughs> Mekoton dışındaki dünya hakkında ne biliyorsun?
It's called the Wasteland for a reason.
Evet.
But there are settlements, too, spread all around. The human race is stubborn like that.
Dağılmış insan ırkı böyle inatçı işte.
To the south, you've got Rivet City, but don't bother going to D C.
Kapanma kronometre.
The place is a war zone.
Savaş alanı. Tamam, ben bir gideyim. İyi günler sana da. Şurada kaydet. İçeriğimiz burada bitsin. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.